Niğde Ziraat Odası Başkanı Veli Kenar, kuraklık sebebiyle önümüzdeki yıl az su tüketen ürünleri ekmeleri konusunda çiftçilere tavsiyede bulundu. Yağışların olmaması nedeniyle tarladaki ürünlerde ve meyve üretiminde sıkıntı yaşanabileceğini aktaran Başkan Veli Kenar, çiftçilerin tarım sigortası yaptırmaları gerektiğini söyledi. Sayın Kenar, Türkiye geneliyle birlikte Niğde'de de seyreden hava koşulları oldukça sıkıntılı. Yağış yok. Yağış olmamasının çiftçiye, Niğde tarımına etkisini değerlendirebilir misiniz?
Bilindiği üzere Niğde'miz zaten yıllara koyduğumuz takdirde çok az yağış alan bir bölge. Yani bu yıla geldiğimizde Eylül-Ekim ayları içerisinde bir miktar yağsa da yağış miktarında e, mevsim normallerin altında değil, çok çok altında bir e, seyrediyor. Yani buna baktığımız takdirde e, çiftçiler tarafından değerlendirmek anlamında baktığımız takdirde e, tabii ki e, karın yağmaması, e, çıkan buğdayların e, geceleri soğuk olunca e, donmasına sebepler olacak. E, bunu da e, şu tedbiri alın desek e, bu tedbiri almak imkanı da yok. Çünkü o doğa anlamında bir tedbir alma imkanı da yok. En çok çiftçilerimize şunları önerebiliriz. Yani e, Şubat aylarının içerisine geldiğimizde e, tarlaların üst gübrelemelerini e, azot anlamında atabilirler. Bir, bir nebze olsun e, buğdayları koruyabilirler. E, yine buna e, elmacıları, işte bu meyve fidanlarına baktığımız takdirde onlar da e, artık tomurcuk yapacak seviyeye geldiler soğuk hava olmayınca. Meyvecilikte de e, sorunları yaşandığını görüyoruz. İnşallah önümüzdeki yıl e, bugünden sonra yağışların e, güzel olması, işte karın e, yeri e, kaplaması ve buğdaylarımızı korumasını diliyoruz. Yani Rabbimden gelen şeye şunu yapalım veyahut da böyle bir yol izleyelim desek yalan olur. Ama havaların kurak gitmesinden dolayı yeraltı suların çekilmesi veyahut da barajların dolmaması gibi böyle bir sorunla karşı karşıyayız. Önümüzdeki yıl yazlık ekilecek ürünlerde de az su tüketebilen ürünleri tercih etmesini istiyorum çiftçilerimizin. Çünkü önümüzdeki yıl su sorunu yaşayacağımızı bugünden görüyoruz.
Olası kuraklıkla ilgili bir değerlendirmede bulundunuz. Çiftçilere alınabilecek önlemlerden bahsettiniz. Zarar ziyan görenler için duyduğumuz, bildiğimiz çiftçi sigortaları var. Bunları değerlendirebilirler mi? Bunu kullanabilir mi Niğde çiftçisi? Ne yapılabilir?
Tabii ki önümüzdeki yıllarda bu tarım sigortasının altında, TARSİM altında sigortalıyordu bu hayvancılık olsun, efendim işte bahçeler olsun ve yağışlardan dolayı diğer ürünler olsun ama geçtiğimiz yılda bu tarım sigortasına kuraklığı da eklemiş oldu TARSİM. O yüzden çiftçilerimizin kuraklık sigortasını muhakkak yaptırmalarını istiyorum. Çünkü Kuraklık sigortasını yaptırdıkları takdirde olası çok büyük bir kuraklık yaşarsak bahar döneminde çiftçilerimiz hiç değilse ettiği masrafları kuraklık sigortası karşılayarak elde ederler diye düşüncemiz var. O konuda zaten çiftçilerimizi biz mesaj yoluyla, işte sosyal medya yoluyla uyarmaya çalışıyoruz ama bir de sizin kanalınızdan uyarmış olalım.